Merhaba sevgili öğrenciler. Keyifli Okul kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda D harfinin yazılışını öğreneceğiz. Haydi başlayalım. D sesini yazmadan önce parmaklarımızı havaya kaldırıp açıp kapatabiliriz. Küçük D sesi iki hareket ile yazılan bir harftir. Sizler de parmaklarınızla havada takip ederek yazabilirsiniz. D D D D D D. Şimdi de büyük D sesinin nasıl yazıldığını öğrenelim. Büyük D harfini yazmak için elimizi iki kez hareket ettiririz. Sizler de parmaklarınızla havada takip ederek öğrenebilirsiniz. D D D D D D. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, zili açmayı, kanalımızı beğenmeyi unutmayınız. Ayrıca kanalımızı sosyal medyadan takip edebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.